Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda çöpe atılmaması gereken sebze ve meyve kabuklarının faydalarını sizlerle paylaşacağız. Değerli canlar, çöpe atılmaması gereken sebze ve meyve kabuklarında ilk sırayı brokolinin sapları olarak sizlerle paylaşalım. Sapları bir çorbaya ekleyebilirsiniz veya bir salataya rendeleyebilirsiniz. Çünkü brokoli çok faydalıdır. Havucun üst kısmı, havuç üstleri aslında bol miktarda A vitaminine sahiptir ve onları yıkayıp bir bir salatada tüketebilirsiniz. Karpuz kabukları. Dilim dilim karpuzları ızgarada pişirip üzerine taze fesleğen ve balzamik sirke ekleyerek yiyebilirsiniz. Muz kabukları. 5 dakika boyunca muz kabuğu ile cildinize masaj yaparak cildinizi parlatıp beyazlatabilirsiniz. Pancar yaprakları. Bu yaprakları soteleyip sarımsaklı yoğurtla karıştırarak lezzetli bir şekilde lezzetli bir tüketici ve yiyecek haline getirebilirsiniz. Portakal kabukları. Kabuğunda çok lezzetli reçel yapabilirsiniz. Kabukları dişlerinizin üzerine sürerek diş lekelerini giderebilirsiniz. Diş tartarları, diş plakları, dişlerdeki sararmalar için portakal kabuklarını kullanabilirsiniz. Bunları kullandığınızda da emin olun çok faydalı sonuçlar aldığınızı kendiniz de yaşayarak göreceksiniz. Videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.